Selçuklu başkentinden Osmanlı payitahtına uzanan bir gönül bağı bu. Kültür ve Turizm Bakanlığı Konya Türk Tasavvuf Müziği Topluluğu Postnişini Fahri Özçakıl günübirlik olarak her perşembe Bursa'nın yolunu tutuyor. Bursa'da Osmanlı Kültür Mirasını ayağa kaldırma projesi kapsamında Büyükşehir Belediyesi'nce 98 yıl sonra yeniden inşa edilerek geçen sene hizmete açılan Mevlevihane'de her perşembe icra edilen sema mukabelelerinde Konya'dan günübirlik gelen Fahri Özçakıl hem semazen yetiştiriyor hem de sema mukabelelerini yönetiyor. Özçakıl semazenlerin yetiştirilmesinde sema mukabelelerinde görev almaktan mutluluk duyduğunu söyleyerek talebelerin yetişme sürelerine değindi.
Aşağı yukarı bir 5-6 aylık bir eğitim sürecinden sonra semayı öğrenmiş oluyorlar. Semazenin kabiliyetine göre de değişebiliyor aslında. Ama bizim buradaki vermek istediğimiz asıl amacımız semayı bir dönüşten ziyade o Hazreti Mevlana'nın bize vermiş olduğu eğitimi, maneviyatı, ahlak, edep, tevazu, nezaket, zarafet, o yaşantıyı buradaki arkadaşlarımıza biz öğretip o hayatlarına tatbik etmelerini biz tavsiye ediyoruz.
Postnişin Fahri Özçakıl semanın önemine değinerek sözlerini noktaladı.
Tabii ki Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri kainatta her şeyin bir dönüş içerisinde olduğunu düşünerek kendisi de sağdan sola doğru kalbinin etrafında dönerek Allah'ı zikretmiştir. Tüm kainatta dönen gezegenlerden güneş sistemine baktığımız zaman her şeyin bir dönüş içerisinde olduğunu ve bu dönüşün başıboş olmadığını ve her dönüşte Allah'ı zikrettiğini müşahede eden Mevlana Celaleddin Rumi Hazretleri de kendisi de bir anlık coşkunlukla şevke gelerek kalkıp sema etmiştir.